Vizyon, misyon, değerler size bunu getirir. Artık kiminle telefon görüşmesi yapacaksınız? Kimi arayın? Arkadaşlar bunlar çok basit konular değil. İletişim masrafı diye bir şey var. Böyle bu çaldırmalarla falan idare ediyorsunuz. Tarifeleri inceliyorsunuz. Bunlar hep para. Hangi tarif, hangi pakette ne var? Yanlış paketi seçiyorsun. Fatura bir geliyor, bana geldi. Beni arıyorsun. Seçseydiniz bunu. Niye baştan söylemediniz? Sormadın bana açarken. Paket seçmişim. İşte şu tarife daha iyiymiş falan. Yani şunu söylüyorum. Bunun cimrilikle falan alakası yok. Senin var sayılı konu. Benim dedem abdest alırdı. Eşimin dedesi Rizeli, şu gül bahçıvanı, gül yetiştirdi. Adamcağız seksen başına, beş yaşına kadar yaşadı. Sebebi de hayatta sabahtan, sabah kalkarken bir şeyin uyanması. Sabah kalkarken bir heyecanla uyanan insanlar uzun yaşarlar. Basit ya da büyük. O yüzden hiçbir hobiyi, keyfi hor görmeyin. Bırakın yapsınlar. Onu bir gün abdest alırken gördüm. Baktım bir bidondan alıyor. Ellerini yıkarken çeşmeyi kapatıyor. Niye? Sınırlı çünkü. Bitmesin istiyor. Tekrar doldurması gerekecek falan. Halbuki hayat da böyle. Kontürler de böyle. Kontürler de böyle. Her şey böyle. Yani sizin e, bu cimrilikle falan bir ilgisi yok. Siz günde yirmi kişi arayabilir misiniz? Yok. Seçeceksin, mecbursun. Yani tanıdıklarından başlayacaksın. Dolayısıyla vizyonunuz çok önemli. Ondan sonra çok rahat edeceksiniz. Bak bu çok önemli. Gününüzün rahatladığını, hani kilo veren, ben bu arada kilo veriyorum. Nasıl yürüdüğümü anlatamam size. Ne kadar keyifli bir şey ya. Kurtuldum fazla, gidip gittikçe vereceğim. Daha da vereceğim. İnsan rahatlıyor. Mesela evdeki eşyaları temizliyoruz. Neden? Neyin bize lazım olduğunu karar verdik.
Maliyeti getiriyor zayıfladığın zaman da hocam.
Eski. Nasıl? Nasıl?
Maliyet de getiriyor. Zayıfladığın zaman elbiselerini değiştireceksin maliyet.
Ne gibi? Yeni elbise mi almak? Değiştireceğim. Ondan sonra e, rahatlıyorsun. Dolabı açtığında aradığın şeyi buluyorsun. M S N listeni açtığın zaman aradığın kişiyi görüyorsun. Facebook açtığın zaman istediğin kişileri görüyorsun. Öbür türlü sana selam veriyor. Selam veriyor. Gerçi ben siliyorum, engellemiyorum. Çünkü ayıp olur. Adam beni eklemiş, okurum, genç. Onlar beni görüyorlar. Zaten bana selam vermiyorsa ben de işi yok, rahat ediyorum. Ha ben de görmediğim için merhaba falan demiyorum falan filan. Yani dolayısıyla hayatta bir hafifleme olacak. Her açıdan. Hatta eşyalarınızı, e-maillerinizi, oturun hepsini temizleyin. Hatırlamak istemediğiniz şeyler. Eskiden kalmış resimler. Unutmak istediğiniz hatıralar. Mesela bazen mesela bir mail geliyor. Eski bir mail bulmuşum. Duygulanıyorum, eski bir şey. Aa başka ne var? Aa bakıyorum bir saat gidiyor. Hatırası bir şey yoksa, önemli değilse siliyorum. İstemiyorum. İşim çok. Yapacağım şeyler çok. Geçmişin hatıraları işte boğulamam yani. Zamanım yok. Peki. Var burada vizyon olan. Bir tane vizyon alayım. Örnek. Buna ağırlık vermiş önemli. Diğerine hızlı geçeceğim. Bir tane vizyon.
Hocam herkes sizin gibi açık vizyonunu açıklayamaz yani. Burada bekleme öyle.
Yani sakıncası mı var?
Yani bırak, herkesin hayalleri var.
Haksızlığın karşısında durmak.
Dimdik duracağız. Peki bunun için nasıl yani?
Nasıl?
Biz resme
Hukuk mu okuyacaksınız, polis mi olacaksınız, sivil olarak mı?
Bu saatten sonra sivil olarak bu saatten sonra
Mesela ne yapacaksınız?
kitap okuyacaksın.
Ya
Kitap okumak, insanlarla beraber olup bazı şeyleri şey yapmak, e, karşılıklı çözmek, fikirlerini almak.
Bunlar, hı, sizin vizyonunuz bu. Peki başka bir tane daha alayım.
Evet, üniversite, lisede öğrencilerimiz var.
Evet.
Vizyonun nedir?
Evet, vizyonun nasıl hocam?
Okuyun.
Vizyonun nasıl? Biz kapalı kutunun içindeyiz.
Nasıl?
Bizden geçti matbaadayız. Dışarı göremiyoruz.
O zaman sizin vizyonunuz herkesin dışarı görebildiği bir dünya olur.
O da zor. Tamam mı?
Şimdi adamın birisi gelmiş doktora demiş ki, uzmana, ben demiş sigarayı bırakmak istemiyorum, bana sigarayı bıraktırır mısın demiş. O da demiş ki, ya demiş sigarayı bırakmak isteyen bu kadar kişi varken sana niye vakit ayırayım? Şimdi siz kutudan çıkmak istemiyorsanız ben ne yapayım? Kutudan çıkmaya karar verirseniz bir şeyler yapabilirim. Başka? Bayanlardan? Kadın egemen bir dünya. Ona da geleceğim. Evet. Ben size bunu vereceğim. Oradan bakın, kendi vizyon misyon belirleyin. Bakın çok rahat edeceksiniz. Ha, değişebilir. Bir sene sonra değişebilir. Ama çok rahat edersiniz. Hayatınız hafifler.
Sonra size mail atarız hocam.
Görüştüğünüz kişiler. Hocam bir vizyon edindim, yapayalnız kaldım. Allah cezanızı. <laughs> Ha, onu da kabul edin. Net vizyon olan insanlar kısa bir süre yalnızlık yaşarlar. Bu kesin bir şeydir. Fakat İngilizce'de bir söz var, çok hoşuma gider. Nereye gittiğini bilen bir insan uzun zaman göz ardı edilemez. Tekrar etrafımızda toplanırlar. Ben bunu hayatımda iki üç kere yaşadım. iki üç kere yalnız kaldım. Fakat sonra çok kalabalıklaştı. Güzelleşti yani. Ama tek şey var, devam edeceksiniz. Gideceksiniz yani. Devam edeceksiniz.